Bu müzik size tanıdık geldi mi? Bir yerlerde duydunuz değil mi? Mesela bir savaş filmi veya herhangi bir yabancı film olabilir. Biz size bu melodinin nereden geldiğini anlatalım. Tarihler on dokuzuncu yüzyılın başını gösterirken yeni dünyada yepyeni bir devlet bağımsızlığa adım atmıştı. Bu devletin adı Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Bu taze devlet o tarihten itibaren İngiltere gibi geçimini denizcilik ve tarıma dayadı. Ardından da Atlantik Okyanusu'na ve Akdeniz'e yelken açmaya başladı. Ama önünde çok sağlam bir problem buldu. Çünkü o tarihlerde Atlas Okyanusu'nun kuzey yarısı ve Akdeniz hala bir Türk gölüydü. Osmanlı Devleti'nin uzak eyaleti Cezayir Beylerbeyliği de buraların hakimiydi. Bu denizde rehin alınan gemilerinden dolayı dehşete düşen Amerika Birleşik Devletleri Kongresi bugünlerde ısrarla gözden uzak tuttukları bir karara imza attı. Cezayir Beylerbeyliği ve Fas Sultanlığı'na vergi vermek. Yanlış duymadınız. Vergi. O tarihlerde oldukça makul bir bedel sayılan altmış bin Amerikan doları gibi bir bedeli Cezayir Beylerbeyliği'ne ödemeyi kabul edip hemen bu derdi çözdüler kendilerince. Ama tarihler bin sekiz yüz yılını gösterince o dönemin Beylerbeyi Karamanlı Mehmet Paşa bu ülkenin kendi denizinde ticaret yaparak semirdiğini göz önüne alıp vergiye zam yaptı. Tam da bu noktada sular ısınmaya başladı. Çünkü Amerika'da hükümet değişmiş ve Thomas Jefferson iktidarı ödenen ve ödenmesi istenen vergiye harcanacak parayla bir donanma kurulabileceğini söyleyerek Cezayir'e kafa tutmaya karar vermişti. Ama bilmediği ise Cezayir'in zaten savaş ilan ettiği ve Amerikan elçiliğini yağmalamış olduğuydu. Amerika Birleşik Devletleri bin sekiz yüz bir yılında üç gemiden oluşan bir filoyu keşfe gönderdi. Önce U S S Enterprise çatışmasıyla Cezayirli gemilerin zayıf yönlerini öğrendi ve bu savaş Trablusgarp kuşatması ve pek çok çatışmayla bin sekiz yüz beş yılına kadar sürdü. Bu savaşların sonucundaysa Amerika Birleşik Devletleri bugün pek övündüğü donanmasına ve deniz piyade gücüne kavuştu. Bugün hala Amerikan deniz piyadelerine ilk öğretilen şey Tripoli Savaşı'dır. Taşıdıkları kılıçsa çokça dayak yedikleri eğri Türk kılıcıdır. Ayrıca her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri bu savaştan galip olarak ayrılsa da bin sekiz yüz yedide Cezayir Osmanlı'nın izniyle onlara savaş açmış ve bütün Amerikalıları Akdeniz'den sürmüş ve bin sekiz yüz on beş yılında ise çıkan ikinci Berberi Savaşı'nda kesin bir yenilgiye uğratmıştır. İşte başta çalan müzikte bu savaşa, yani Trablusgarp kuşatmasına ithafen bestelenmiş ve senelerce birçok yerde kullanılmıştır.